Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle telefonlar için kullandığım en iyi parmak ayarı ve en iyi hassasiyet ayarını göstereceğim arkadaşlar. Videoya başlamadan önce arkadaşlar aşağıdan kanala abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu aralar iki kişiye üç yüz altmış U C hediye edeceğim arkadaşlar. üç yüz altmış U C çekilişine katılmak istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açıp yorumlara oyuncu I D'nizi yazmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi fazla uzatmadan hassasiyet ve parmak ayarımızı gösterelim. İlk olarak hassasiyet ayarımızı gösterelim. Şöyle lens açısı ayarı, yani parmağınızla hareket ettirdiğiniz, ettirdiğiniz şey hassasiyet bu. Şöyle de jiroskop ayarı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ya da durdurup geri sarıp geri sarıp kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi telefonlar için olan en iyi dört parmak ayarı arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ben bu ayarı kullanıyorum arkadaşlar. Çok da memnunum. İsterseniz şu dikizi biraz sağa sola alabilirsiniz ama o beni şey yapmaz arkadaşlar. Siz ekran görüntüsü alıp kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi spreylerimize geçelim arkadaşlar. Şöyle gösterelim size şu jiroskop ayarını. M dört'ümüze şu hızlı dürbün değişi açalım. Lazım olacak. Şöyle hızlı dürbün değişi de açalım. Tamamdır. Şimdi M dörtte altı x var. Geçen videomda arkadaşlar tablet için olan en iyi parmak ayarını göstermiştim. Bu videomda da telefonlar için olan en iyi parmak ayarını gösteriyorum. Şimdi şöyle botlarımıza doğru sıkışımızı gerçekleştirelim. İlk başta bir altı x'te deneyelim. Bir saniye arkadaşlar, bu ilk spreyim. Biraz isabetsiz gitmesi normal. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç dört tane H S yedi arkadaşlar. Şimdi üç x'e çekelim. üç x'te üç, iki, bir. üç x'te efsane zaten arkadaşlar, durduramıyorsunuz. Şöyle normal üç x'te bir de atalım. Ben normal üç x'e biraz alışkın değilim ya. Bir ikinci sprey deneyelim. Şuna deneyelim. Bir saniye. Olmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel sprey gidiyor. Ben üç x'e alışık olmadığım için çok garip geliyor. Şöyle dört x. dört x'e hatta şöyle uzak mesafedeki şu arkadaşa deneyelim. Yok, hatta şu demire deneyelim. Şöyle dört x.
dört x spreyi de gördüğünüz gibi arkadaşlar ip gibi. Şöyle şu arkadaşa deneyelim. Kaskını parçaladık yani. Şöyle Red Dot'ı da deneyelim. Red Dot'ta zaten hiç sekmiyor. Şöyle. Bir saniye arkadaşlar. üç x'ten dört x'ten geçtiğim için Red Dot biraz şey oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaskını, yeleğini parçaladık. Şimdi bu de bunu M yedide en çok seken silahta deneyelim. Şöyle. M yedinin altı x'te kontrolü çok zor. Bir saniye arkadaşlar. Az önce kafaya hedef aldım. Şimdi göğüsten başlayalım. M yedi altı x çok zor arkadaşlar yani. Ama hassasiyeti şöyle nasıl gösterebilirim size? Yani hassasiyeti iyi. Şöyle tekrar göstermeye çalışayım. Yani şu kadar mermiyi sıksanız da adam ölmese de hiledir yani. Şöyle üç x'te geçelim, gösterelim. üç x daha stabil ama bir saniye. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hassasiyet. Şimdi dört x. dört sıkıntı. Ama yine adamın kaskını delecek kadar kabiliyeti var dördünde. Gördüğünüz gibi ip gibi mermiler gidiyor. Normalde M yedide böyle tutturamazsınız. Şimdi Red Dot arkadaşlar, lazer. Yine kaskını kırıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle bir saniye. Şöyle şurada deneyeyim, göstereyim. Şöyle hatta dikişsiz. Arkadaşlar ben spreyi dikişli attığım için alışkanlık olmuş. Ama dikişsiz de iyi bir şekilde gidiyor yani. Arkadaşlar bir de şöyle bir hata var arkadaşlar. Arkadaşlarımızın yaptığı küçük bir hata var. Hatamız şu arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımızı görüyorum arkadaşlar. Şöyle ayakta bir sprey atıyor arkadaşlar. Şimdi ayakta sprey çok yanlış bir sprey türüdür arkadaşlar. Mermileriniz dağılır. Şöyle nasıl göstereyim size. Şöyle hatta her zaman şöyle mermileriniz dağılıyor arkadaşlar. Şimdi bunu eğilerek yapalım.
Gördüğünüz gibi daha stabil gidiyor mermileriniz arkadaşlar. Eğer ayakta sprey atarsanız mermileriniz hep sağa sola kaçar arkadaşlar. Eğer eğilerek şöyle ya da şöyle sprey atarsanız daha doğru olur sizin için. Ben çoğunlukla sprey türüm şöyle arkadaşlar. Dümdüz, yani dümdüz yerde bile olsa şöyle sprey atmıyorum ben. Şöyle özellikle dikiz atıyorum ben spreyimi. Gördüğünüz gibi mermi çok sağa sola kaymıyor, yani yalpalama yapmıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hassasiyetlerimizi gösterdik. Parmak ayarlarımızı gösterdik arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalda abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi üç yüz altmış U C çekilişi yapacağım arkadaşlar. iki tane üç yüz altmış U C çekilişi yapacağım. Ee, çekilişe katılmak için videoyu beğenip e, kanala abone olup yorumlara oyuncu I D'nizi yazmanız yeterli olacak arkadaşlar. Ee, bundan sonraki atacağım videoda kimin kazandığını göstereceğim arkadaşlar. Ve arkadaşa da saniyesinde U C'sini atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar iki kişiye çünkü üç kişi yapacağız. Umarım videom sizin için sağlıklı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.